Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeşil limon yiyeceğiz ve ilk mimik yapan kaybeder. Yanımda Burcu var. Hoş geldin Burcu.
Merhaba.
Ve yanımızda Burakçık da var. İşte tontişim burada. Yeşil limonlarımız da burada arkadaşlar. Şu şekilde gösterebiliriz.
Limonumuz var. Sakızımız var.
Bir adet de böyle bir lokumumuz var. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim mi?
Ben de.
Geçelim, bekle. Bekle. Burak'ımız da var. O yüzden.
O zaman bence hiç vakit kaybetmeden, bu arada sesime çok bakmayın arkadaşlar, alerji olmuşum. O yüzden birkaç gündür video çekemiyorum. Bir 2-3 gündür alerji olduğum için 2-3 gündür video çekemiyorum. Sesim o yüzden biraz fazla değişik gelebilir. Videomuza geçelim mi?
Hı hı.
Bence hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bu arada kesinlikle çok enerjim, sadece bazen burnum tıkanıyor veya burnum akıyor. Bir de sesim değişiyor. Sesim değişiklik var. Taş kağıt makas yapalım. Kaybeden başlasın. Veya aynı anda yapalım. Ne dersin?
Tamam.
Şunu ben yedim sanırım. Şöyle yapalım. Hazır mısınız? Gel bakalım.
Taş kağıt makas yapacağız.
Bence şöyle yapalım. Aynı anda yiyelim. İlk mimik yapan kaybetsin.
Tamam.
3. Bu arada şöyle kötü bir şeyimiz var ki Burcu limonu çok seviyor. Bu arada arkadaşlar benim sesimde şöyle bir şey var. Eğer ben bir 40 dakika konuşmuyorsam benim sesim çok kötü oluyor.
Asla yapmam.
Ama ben böyle sürekli konuşursam konuşa konuşa sesim benim güzelleşti yani düzeliyor. Neyse, hiç daha fazla uzatmıyorum. 3, 2, 1, ye.
Çok severim.
Ne demezsin, bayılıyoruz şu an. <laughs> Mimik yapmamak için var ya çok zor duruyorum.
Gülebiliriz. Ama ekşilik yapamayız.
Çok güzel gülüyorum.
Çok fazla gülürsek de ekşilik yapmış olurum. Ay o da yapıyor Burak.
<gasps> Çok kötüyüm. Vallahi çok kötüyüm.
Sıkıntı yok.
Şeker. Bu şeker.
O şeker.
Aa.
Bir şeker.
Yaptın.
Şeker o.
<laughs>
Şeker.
O kadar limonu ben boşu boşuna yemedim.
Çok severim.
Aba.
1-0.
Aba.
O zaman ikinci tura var mısın?
Varım.
Kaç turluk olsun? 5 turluk olsun mu?
Tamam.
O zaman hiç vakit kaybetmeden ikinci turumuza geçiyoruz.
Koyalım limonları.
3, 2.
Dur. Ha, limon mu gene?
Evet.
Bu sefer şey olsun, sakız olsun.
Sakızın neyi var kız?
Ben de son.
Ya balon şişirme.
Son.
Bana bu tam. Daha büyük balon şişiren kazanıyor.
Son.
3, 2, 1.
Ama dur yapar ya.
İş bende. Aynı anda, aynı anda.
Dur ben şu saksıya da ekleyeceğim.
Ben son.
Aynı yapayım. Aynı anda.
Ben son.
Aynı anda balon şişirelim.
Burak abi.
Tamam mı? 3, 2, 1 diyelim. Hazırla. Burcu hazırla.
Açıp. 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 Açıp.
Ben gitti.
1-1. Üçüncü turumuza hemen geçiyoruz. Üçüncü turumuzda arkadaşlar lokum. Lokumu da şöyle yapalım. Ağzımıza diye şapırdatmadan yutkunarak yiyeceğiz, tamam mı?
Hayır. Ağzımızı şapırdatarak yiyeceğiz.
Tamam. En çok şapırdatan kazanır.
Yorulan, yorulan.
Yorulan kaybeder, tamam. Ben kışkırtmalardan alışkınım. Benim bitti.
Ben çiğnememiz gerekiyor ya.
Aa, benim bitti ama ben yuttum.
<laughs> Kaybettim.
Neyse, bu turdan da kimse kazanamadı. 1-1 devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden dördüncü turumuza geçiş yapıyoruz.
Ben bir, ben bir.
Limon. Limon.
Al bakalım. Bunu ben alayım, bunu da sen al. <laughs> Acaba yer mi
Aldım ya ben.
Ben
dedim de.
Bence sen de onu ye.
bir.
Aa, ben ikimizinki de böyle. Aa, tamam öyle yapalım.
Tamam ben... Ha evet.
3, 2, 1 ye.
Bu ben. Ana ben.
Dur, dilim karıncalaşıyor şu an.
Ana ben.
Ben direkt içini yiyorum. Dur ya, ben emek veriyorum.
Helal be. Benden beklenmez böyle şeyler.
Cidden. Limonu en sevmeyen kişidir bizim ailemizde.
Ben anne.
Ben de en sevenim.
Sizin için yapıyorum.
Ben anne.
Evet. Ben bitirdim ve sıfır mimikle bu turu geçtim ve Burcu da geçti arkadaşlar. O zaman 1-1 devam ediyoruz. Final turumuz, yani 5. turumuza geçiş yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bu sakızları çiğniyoruz ve şapırdata şapırdata yapıyoruz. Çenesi ilk yorulan kişi kaybeder ve bu oyunu alan kişi de kazanan kişi arkadaşlar.
Ama en sesli yapacağız.
Ben şöyle yapalım. Çiğneyelim çiğneyelim. İlk önce yorulan kişi kaybeder. Tamam mı? O zaman 3, 2, 1, al.
Bir dakika, ağzımı dinlendiriyorum ben. Başla.
Bir dur, bir dur, bir dur. 2 dakika bekle. Bu arada arkadaşlar bu şapırtıyı sevmeyenler kısabilir veya videoyu ilerletebilir. Devam edelim. Burak bak. Sen de bitir Burak limonu. Son 20 saniyeler yapıyoruz arkadaşlar, sonra bitiriyoruz.
Normalde bizim süremiz geçti.
Evet. Bak şu an normal derse başlaman gerekiyor.
18 olsun bitsin.
Evet, şu anda 6 olması bekliyorum.
Ben anne. Ben anne.
Ve bitti arkadaşlar. Bu turda da 1-1 ikimiz kazandık. Kazananımız ikimizdir arkadaşlar. İkimiz de çok güzel bir oyun yaptık ve oyunumuz tamı tamına 5 turdan oluşmuştu.
Hoppa.
Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.